D S P Genel Başkanı Aksakal'ın AK Parti kararına tepkiler devam ediyor. AKSAKAL, D S P'ye ve Ecevit'e ihanet etmiştir. Demokratik Sol Parti Keşan kurucu Cavit Deniz, Alattin Sıvacı, Mustafa Cem Akgül ve Bahattin Doğru dün bir basın açıklaması yaparak D S P Genel Başkanı Önder Aksakal'ın on dört Mayıs seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararına ve AK Parti'den milletvekili adayı olmasına sert tepki gösterdiler.
Biz hazırız.
Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. İşinizin yoğunluğunda bize de zaman ayırdığınız için özellikle teşekkür ediyoruz. Biz e, eski demokratik solcular olarak, Ecevit'in yol arkadaşları olarak, e, partimizin kurucu üyelerinden, Keşan'da kurucu üyelerinden Sayın Alattin Sıvacı, yıllarca hizmet etmiş arkadaşımız Cem Akgül ve Bahattin kardeşimizle birlikte Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Önder Aksakal'ın partinin yetkili kurullarından karar almadan on dört Mayıs iki bin yirmi üç günü yapılacak seçimlerde Cumhurbaşkanlığında Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğini açıklaması ve AK Parti sıralarından e, seçilebilir noktada kendine milletvekili adaylığı sağlamasından e, dolayı e, bu kararı kendinin siyasal ikbali için aldığı düşüncesindeyiz. AKSAKAL bu kararı alırken Demokratik Sol Parti tabanını yok saymıştır. bin dokuz yüz seksen beşten günümüze dek bu konuda harcanan emeği yok saymıştır. Ee, Ecevitlere ve demokratik solculara ihanet etmiştir. Genel başkanlığında hiçbir varlık gösteremeyen, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde koltuk kapma adına aralarında Hüdapar'ın da bulunduğu Cumhur İttifakı'na A K P listelerinden kendinde seçilebilir, kendine seçilebilir yer bulmuştur. A K P ile ortak seçime giren D S P'nin Ecevit'in D S P'si ile ilişkisi kalmamıştır. Aslında bu gerçek, yani Ecevit'in D S P'si ile ilişki kalmama, Masum Türker'in genel başkan olma süreciyle başlamıştır. Ve Önder AKSAKAL sürecinde tavan yapmıştır. Ve e, Önder AKSAKAL da bunu uygulamaya koymuştur.
AK Parti D S P'nin kendine değil, D S P'nin marka değerine karşılık Aksakal'a milletvekilliğini vermiştir. Çünkü sahada D S P bizi destekliyor yerine Ecevit'in partisi de bizimle, bizi destekliyorlar türünden propaganda yürütüyorlar. Bu da onu gösteriyor ki D S P'nin markası adına Önder AKSAKAL milletvekili yapılıyor. Ee, Demokratik Sol Parti siyasal yaşamında çok yol arkadaşları edindi. bin dokuz yüz seksen beş kuruluş ruhunu bizler yaşatacağımıza inanıyoruz ve yaşatacağız. Mustafa Kemal ve İnönü'ye iki ayyaş diyen, Ecevit'e olmadık hakaretler yapanlarla birlik olmak ancak AKSAKAL tarafından içine sindirilebilir. Biz Demokratik Sol Parti tabanı olarak, Demokratik Sol Parti'ye gönül vermiş kişiler olarak ve Demokratik Sol Parti'de Ecevit'in bin dokuz yüz seksen beş ruhuna sahip çıkan, e, kesimler olarak bu uygulamayı içimize sindiremiyoruz. Bu parti kimsenin siyasal geleceği adına kullanılacak bir miras değildir. Ecevit'in bize bıraktığı miras Demokratik Sol Parti'dir. Fakat birilerinin siyasal ikbali adına kullanılacak bir miras olmanın ötesindedir. Biz bu nedenledir ki Ecevit'in mirasına sahip çıkıyoruz ve Aksakal'ın bu kararını reddediyoruz. Aksakal'ın bu kararını reddediyoruz ve Demokratik Sol'a, Ecevitçilere ihanet eden Aksakal'ı affetmiyoruz, affetmeyeceğiz. Keşan'dan bunu haykırıyoruz. En azından şunu net biçimde söyleyebilirim. Benim sağımda ve solumda oturan arkadaşlarım, bunu bütün içtenliğimle söylüyorum, Aksakal'dan fazla Demokratik Sol Parti'ye hizmet etmişlerdir. AKSAKAL Demokratik Sol Parti'ye Anavatan İl Başkanlığı'ndan gelmiş ve, e, iki dönem milletvekilliği yaparak genel başkanlığa ve tekrar milletvekilliğine yürüme adına da Demokratik Sol Parti'nin laik, demokratik, cumhuriyete sahip çıkan üniter devlet yapısını, e, savunan yapısına ters bir şekilde AK Parti saflarına milletvekili olma adına katılmış. Keşanlı Ecevitçileri Ecevit'in emanet ve mirasına sahip çıkmaya davet ediyoruz. Keşan'da yaşayan e, Ecevitçi ve demokratik solcuları Aksakal'ın kararına uymamaya, Aksakal'ın kararını reddetmeye ve e, Ecevit'e ve partilerine sahip çıkmaya davet ediyoruz. Biz e, neden buna karşı çıkıyoruz ve e, Cumhuriyet için e, demokratik solcuları demokratik solculara çağrı yapıyoruz? Cumhuriyet için çağrı yapıyoruz. Parlamenter sistem için çağrı yapıyoruz. Çocuklarımızın geleceği için çağrı yapıyoruz. Umudumuz için çağrı yapıyoruz. Umutlarımız için çağrı yapıyoruz ve Millet İttifakı'na oy vermeye davet ediyoruz. Bu nedenle Keşan'daki Ecevitçi demokratik solcuları Cumhurbaşkanlığı seçiminde ve genel seçimde Millet İttifakı'nı desteklemeye ve oy vermeye çağırdığımızı bir kez daha yeniliyoruz. İnanıyoruz ki siyaseten seçilebilme adına ray değiştirenleri yalnız bırakma adına Keşanlı demokratik solcu Ecevitçiler var güçleriyle Millet İttifakı'nı ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığını destekleyeceklerdir. Biz bu e, nedenledir ki bu çağrıyı yapma gereği hissettik. Sorularınız varsa yanıtlayabilirim.
Peki ben hocam çok özür dilerim. Siz şu anda e, Demokratik Sol Parti üyesi misiniz dördünüzde? Onu da bir açıklama getirirseniz bu konuda da hocam.
Şimdi bizler Demokratik Sol Parti üyesi değiliz.
Evet.
Ee, iki bin on bir iki bin on beş Büyük Kurultayı öncesi Edirne'de bulunan sekiz kurultay delegesinden altı tanesi Keşan'dandı ve Zeki Sezer'in yanında yer alıyordu. Masum Türker'in karşısındaydı. Masum Türker bunu e, içine sindiremedi ve Keşan ilçe örgütünü Yargıtay'dan kapattı. Yargıtay'dan kapattı. Dolayısıyla bizim üyelik, üyeliklerimizi düşürdü. Kurultay delegeliklerini düşürdü ve e, bu o, kurultay öncesi üyelikler düştü. Ondan sonra zaten e, bizlerin, arkadaşlarımın da olsun müracaatları burada ilçedeki görevliler tarafından dahi yukarıdan gelen talimatlarla kabul edilmedi.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ee, bir şey daha eklerseniz basından. Ee, diyor ki Deniz Gezmiş de sağ olsaydı A K P oy verirdi.
Hani bu ihanet yetmedi. Biz sol üzerine bir, böyle de bir darbe vurdu. Yazıklar olsun. Hakkımızı helal etmiş. Yazıktır. Bir, yani Ecevit'in Rahşan Hanım'ın kemikleri sızlıyor. Yazıklar olsun.